Selamun aleyküm ya ehle diyar ve inna inşaallahu bikum lahikun. Gafarallahu lena ve lekum ve lisairil müminine vel müminat vel müslimine vel müslimat el ahyai minhum vel envat bi rahmetike ya erhamer rahim. Sevgili izleyiciler, Eyüp Sultan semtinde Halid İbni Zeyd Ebu Eyyub El Ensari Hazretlerinin türbesindeyiz. Kendisi Hazreç kabilesinin Neccaroğullarından Akabe beyatına katılmış, mihmandar Resulullah olmuş, Allah Resulü'nün aleyhissalatü vesselam'ı yedi ay kendi evinde misafir etmiş. Böyle bir zatın huzurlarındayız. Peygamberimizin dedesi Abdülmuttalip, dedesi onun babası olan Haşim'in hanımı tarafından Allah Resulü'nün akrabası oluyordu. Halid bin Zeyd Ebu Eyyub El Ensari. Akrabası olan Halid bin Zeyd'in evinin önünde Resulullah Efendimizin devesi Medine'ye geldiğinde boş bir arsada önce çöktü. Sonra da geldi Halid bin Zeyd Ebu Eyyub El Ensari Hazretlerinin evinin önünde çöktü. Ve Allah Resulü'nü kendi evinde yedi ay misafir etti. Kendisi önce Resulullah Efendimizin kendisine tavsiyesi üzerine üst katta oturdu. Peygamber Efendimiz misafirlerim çok gelir diyerek alt katı tercih etmişti. Bir gün evindeki bir su kabı dökülüp aşağıya damlamaya başlayınca çok üzüldü ve Resulullah Efendimiz'e istirham ederek "Ya Resulallah, sen orada otururken ben burada oturamıyorum. Ne olur üst kata sen taşın" dedi. Halid bin Zeyd Ebu Eyyub El Ensari, kendi adı Halid'dir. Oğlunun adı olduğu söylenen Eyüp'ten dolayı Ebu Eyyub ismini almıştır. Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de Bedir, Uhud, Hendek, Hayber, Mekke'nin fethi bütün gazvelere katılmıştır. Ardından Resulullah Efendimizin vefatından sonra İslam ordusu nereye giderse yanına ashabtan pek çok zatı alır, orduyu, askeri cesaret, cesaretlendirmek ve o güzel insanların duasına mazhar kılmak üzere Resulünün müjdesine nail olabilmek için لَتُفْتَحَنَّ الْكُسْطَنْطِنِيَّ فَلَنِعْمَ الْاَمِيرُ اَمِيرُهَا وَلَنِعْمَ الْجَيْشُ ذَٰلِكَ الْجَيْشِ. İstanbul mutlaka Konstantiniye fetholunacaktır. Onu fetheden asker ne mübarek askerdir. Onu fetheden komutan ne mübarek komutandır. İşte bu fethin sırrına mazhar olabilmek için Allah Resulü'nden sonra pek çok sefer düzenlendi Konstantiniye önlerine.
Hazreti Muaviye zamanında kırk dokuz Hicri yılında Yezid bin Muaviye komutasında buraya geldi. Kendisinden bir yıl önce İstanbul kuşatmasında İslam ordusu muhasara altında kalan Bizans'ı alamayınca pek çok hastalıklar ve sıkıntılar zuhur etti. Muaviye bunun üzerine oğlu Yezid komutasında ikinci bir orduyu kırk dokuz Hicri senesinde altı yüz altmış dokuz miladi senesinde İstanbul'a gönderdi. Karaköy'e geldiler. Oradan bu bulunan semtte Hazreti Eyyub El Ensari diye bilinen Ebu Eyyub El Ensari Hazretleri rahatsızlandı ve vefat etti. Onun vefatı üzerine ve vasiyeti üzerine beni surlara en yakın yere defnedin dediğinden kendisi şu anda huzurlarında bulunduğumuz bu kabri şerifin olduğu yere defnedildi. Bizanslar bir ara onun mezarını açıp parçalatmak istediler. Ancak İslam ordularının kendilerini tehdit etmesiyle bundan vazgeçtikleri söylenir. Ardından pek çok Bizans ordusu, askerleri ve halkı da onu ziyaret etmeye, türbesini bulup ziyaret etmeye başladılar. İstanbul'un fethinden bir müddet önce buraların yağmalanması ve yakılması sebebiyle mezarlarının kaybolduğu söylenir. İstanbul'un fethi sırasında Fatih Sultan Muhammed Han Hazretleri İstanbul'u fethettiği sırada Akşemseddin Hazretleri de onun emriyle Eyyub El Ensari, Ebu Eyyub El Ensari'nin türbesini keşfetti ve burada olduğunu onlara söyledi. İslam ilimlerinde çok önemli bir yer, yer tutan İmam-ı Buhari'nin Sahihi Buhari'nin şerhinde onu şerh eden İbnül Hacer el-Askalani bin dört yüzlü yıllarda vefat etmiştir. İstanbul'un fethinden beş on sene önce vefat etmiş olan bu zatın Fethül Bari adlı eserinin içerisinde şu bilgiler yer alır. Hazreç kabilesine mensup peygamberin ashabından İstanbul'da metfun olunan Halid bin Zeyd Ebu Eyyub el Ensari surlara yakın bir yerde yatmaktadır. İşte kitaplarda kesin olan İstanbul'da iki sahabenin mezarı vardır. Onlardan biri Ebu Eyyub el Ensari, Halid bin Zeyd ve diğeri de Ebu Şeybe el-Hudri, o da Ayvansaray'da surların içerisindedir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.